Burada bir günü ilan etmek istiyorum. Biliyorsunuz biz salı günleri sanayicilerle buluşuyoruz. Salı günü sanayiciler günü diye ilan ediyoruz. Çarşamba günü de çarşı günü ilan ediyoruz. Çarşıda, pazarda her yerde bizi görebiliyorsunuz. Müsaadenizle bugünden itibaren de bu da böyle bilinsin, altını üstünü kırmızı, mavi, siyah kalemlerle çiziyorum. Cuma günü Palancıoğlu günü. Niye? Palancıoğlu varsa Cuma günü ya açılış vardır ya temel atma vardır. Daha şimdi başlamadan, daha başlamadan başkanım biraz önce dedi ki haftaya Cuma'ya şu program var. Şimdi başkanım Allah selametlik versin. Bir yatırım yapmak isteyenleri sıraya koymuş. Bir de açılış yapılacakları sıraya koymuş. Kendisini tebrik etmek istiyorum. Buradan bir hakkı da teslim etmemiz lazım. Daha önce başkanım ne demişti? Salça günleri demişti. Geldiğimiz noktada gerçekten şehir için festival havasına dönüştü. Herkes mutlu. Böyle bir eksikliği tespit etti, hayata geçirdi. Tabii bunların hepsinden öte söyleyeceğimiz bir şey var. Allah sağlık versin deriz. Allah sağlık versin derken de sadece dua niyetiyle değil, icraatta da Allah sağlık versin diyoruz. Hani bir atasözü var ya, onu ufak bir değiştirmek istiyorum Sayın Müdürüm. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelmiş diyorlar ya. Kayseri'de şöyle dersin bundan sonra. İyi olacak hastanın A S M ayağına gelir. Allah yapandan yaptırandan razı olsun. Mehmet amcamıza rahmetiyle muamele eylesin. Sizler gibi hayırlı evlat bıraktığı için de ben şahsen çok mutlu olduğunu, inşallah diğer alemde de mutlu ve müreffeh olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü insanın hayrı kapanmıyor. Nasıl kapanmıyor? İşte böyle evlatlar olsa kapanmıyor. Kamu ile yerelin destek verdiği bir sağlık modeli Kayseri'de icra ediliyor. Evet, nasıl icra ediliyor? Bunda açıkçası uygulayanı, hayata geçireni kim diye sorarsanız Palancıoğlu. Ben kendisini tebrik ediyorum. Sağlık İl Müdürümüze de teşekkür ediyorum. Kayseri'mizde uyumlu, güzel proje imza atma noktasına gayretle çalıştığı için.